Geçmiş olsun Türkiye. Biliyorsunuz ki zor zamanlar yaşıyoruz. Yani e, ne desem bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten diyecek söz bulamıyorum ama bu videoyu da aslında video atmayacaktım. Zaten kaç gündür video da atmıyorum, biliyorsunuz, görüyorsunuzdur. E, bununla alakalı hani bir kısa bir şey yapayım dedim. Ve aşağıya da bir tane bağış linki koyacağız arkadaşlar. Yani isteyenler oradan elinizden gelen şeyi yapabilirsiniz, desteği. Ben de zaten elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Herkes yapmaya çalışıyor. Bütün Türkiye birlik oldu arkadaşlar. Gerçekten biz bunu birlikte atlatabiliriz. Bütün vefat eden, hayatını kaybeden insanlarımızın e, mekan cennet olsun. Allah rahmet eylesin diyorum. E, böyle arkadaşlar. Yani videoyu atmayacaktım ama kısa bir açıklama yapayım. Sizler de yani elinizden geldiğince destek verebiliyorsanız destek olun, yardım edin veya dua edin arkadaşlar. Bu şekilde bugünleri de atlatacağız inşallah. Elimden gelen desteği yapacağım. Bu videonun falan zaten gelirlerinin hepsini bağışlayacağım arkadaşlar. Yakın zaman sonra görüşürüz.